Herkese merhabalar, ben Kadir Başaran'ım. Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yapmak istediğim video eee, şey diyorlar, tek tür tek, tek tür saldırılar diyorlar. <laughs> Konuşamadım. Eee, öyle bir saldırı yapacağım. Güzel bir saldırı yapacağımı da inanıyorum ki çünkü eee, bi- bildiğiniz üzere en son güncellemede falan gelmişti. Valkyrie beş oluyordu artık. Domuz binici altı oluyordu. Goblin falan yükseltiliyor. Cehennem Kulesi yükseltiliyor derken ki epey bir yenilik gelmişti. Bu da e, köy binası on birden sonra en büyük yeniliklerden biriydi. Zaten fazla da bir şey gelmedi ondan sonraki ufak tefek en son geçtiğimiz günlerde bazı askerlerin ki en iyisini yaptılar ki en çok beklediğim şeydi bu, en yenilikti. Çünkü askerler laftazı, laftazı biliyorsunuz kırk beş dakika civarında çıkıyordu. <laughs> Goleme bastım. O da aynı şekilde on beş dakika yenilikti. Bunun yapılması lazımdı. Fazlasıyla yeşil taş harcama gereksinimi duyduruyorlardı bazen. Çünkü klan savaşlarına yetişemediğimiz zamanlarda efsane taş harcayarak ordularımızı yetiştirmeye çalışıyorduk ki savaşı da yenmedik mi e, acınası bir duruma gelebiliyorduk aslında. E, ilk videom olacak bu başlık altında aslında. Valkyrie saldırısı uzun zamandır yapmayı çal-, yapmaya çalışıyordum ki bir türlü fırsatım olmuyordu. Ama bugün güzel bir saldırı yapacağım. Ordum hazır, her şey hazır. Kısa bir video olacak ki kısa tutmayı amaçlıyorum ki hemen Valkyrie'lerim, askerlerim hakkında bilgi vermek istiyorum. Bowler'ı hemen yeni açılır açılmaz iki üç gün sonrasında inşaata verdim. on iki gün bir yükseltilme süresi vardı ki yanlış hatırlamıyorsam. O yü-, açıldı. Onu bir yükseltmeyi amaçlıyordum fakat, e, son zamanlarda hero'larıma biraz daha abanmaya başladım, yükseltmeye başladım. Ki bunun daha doğru olduğunu düşünüyorum ki Bowler'ı henüz bir strateji altında, e, daha yükseltmeden düşünemedim ki o daha toy zamanlarımızda değiliz. Hani böyle birinci seviye domuz binlerle falan hareket edelim. Ki Bowler'a da güzel şeyler yapacağımı düşünüyorum. Onun dışında Valkyrie hemen çıktı. Hemen domuzu bastık. Ondan sonra bir büyü basmıştım. Hangi büyüyü bastığımı hatırlamıyorum yükseltmek olarak. Ondan sonra Goblin beşti. Onu altı yaptım. Ee, diğerleriyle eşitlensin diye. Onun dışında, e, iksirim falan kalmıyor. Dediğim gibi kara iksir sıkıntısı olduğu için hani sürekli hero'ları yükselttiğim için bu sefer de biraz normal güzel iksirlerimizden Barbar'ı, Barbar abimizi, e, yükseltmeye verelim dedik. Şimdi Barbar'ım son seviye oluyor. Ondan sonra okçu veya büyücüyü vermeyi düşünüyorum. Veya ganimet için daha çok sıkıntı çekmemek için artık yedinci seviye devlere geçmeyi düşünüyorum. Bunlar tabii daha sonradan düşünebilecek ve yapılabilecek şeyler. Ki, e, son havanımı da dün bastım. yedi gün on üç saat kaldı. iki gün önce basmışım, evet.
O da yükseliyor. Havanlar da bitiyor. Artık şu lanet olası Cehennem Kulesi ve X yaylarını da yüksek yapmak istiyorum ki başka bir şey kalmıyor zaten. Bir e, topumuz kalıyor, bir okçu kulemiz kalıyor. Onun dışında cidden bir şey kalmıyor. Evet, bitmiş. Aa, <laughs> benim köyüm bitmiş. Ah, bir de hava savunması. Evet. İşte olmazsa olmazlarımızdan. Dediğim gibi bunları yükseltirsek güzel şeyler olacak diye düşünüyorum. Yine çok konuştum. Hemen saldırıya başlamak istiyorum. Hemen konuşmak istiyorum. Benim e, klan kalemde ne var? dört tane Valkyrie var. dördüncü seviye Valkyrie'lerimiz var. Onlarla savaş yapacağız. Bu Valkyrie tek tür, tek tür Valkyrie savaşı olacak. Efsane savaş yapacağıma inanıyorum. Bunu daha önceden çekmeliydim diye de söyleyebilirim. Bakalım. E, ilk üç tane zıplama büyümüz var Valkyrie'nin kendilerine yol açması için. Çünkü Valkyrie için duvar kırıcının zaman kaybı olduğuna inanıyorum. Duvar kırıcının yer kapladığına inanıyorum. Hiç en çok da onları coşturanlardan. Ya zıplama büyüsünü güzel basarsak, acele büyülerini güzel acele etmeden basarsak çok güzel savaş yapabileceğimize inanıyorum ki kendi dişimize göre de bir köy bulursak eğer. Hemen e, savaş yapılıyor galiba. Evet, savaşımız vardı. Yeniyoruz. on yedi dakika kalmış. Fazla önemsemiyorum. Ee, bakalım, arayalım, rakiplerimizi bulalım. Hemen de fazla oyalanmadan güzel bir köy bulalım. Antik ağır uçağı, silah, savaşı olmayan bir köye dalmak istiyorum aslında. Ee, sadece Valkyrie'nin marifetini anlatmaya çalışacağım. Güzel bir savaş yapmaya çalışacağım. Daha çok e, kazanacağım ganimetten çok güzel bir savaş olmasına bakacağım. Ee, güzel köyler çıkıyor karşıma. Uzun zamandır güzel köyler çıkıyor. Bir ara böyle efsane ganimet kasmaya başladım. Ya cidden ben bu döngüyü bir türlü anlayamadım. Bu dünyadaki her şeyi anladım. Ama bir türlü şu ganimetin çıkma mevzusunu bir türlü anlayamadım. Ee, e, evet. Evet, evet. Biraz daha arayalım, arayalım, arayalım. Ararken vakit. Ya böyle de köylere dalmak istemiyorum. <laughs> Abi diyeceksiniz, ne yapıyorsun sen, böyle köyü herkes alır falan da olabilir. Bakalım. Ee, e, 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 e. Buna nasıl bir şey yapabilirim? Ortadan salsam. Yanların biraz daha boşluk olmadığını, biliyorsunuz Valkyrie'nin sadece savunmaya yönelik değil tüm her şeye saldırdığını düşünürsek onun için biraz zorluk çekeceğim. Bakalım ne olur ya, yapabilir miyiz? Deneyelim mi? Bana, bana göre çok yüksek bir köy. Bakalım biraz daha şansımızı deneyelim. Daha fazla böyle bulamazsak dağıtır mıyız acaba? Dağıtır mıyız? Dağıtır mıyız doktor? Evet arkadaşlar. Kadir affetmeyecek. Ama klan kalesinden bir şey çıkmaması lazım.
O benim için sürpriz olabilir. Ne yapayım? Tehlikeyi alayım mı? Tehlikeyi alayım mı? Aman, çünkü klan kalesi için bir şey almadık yanımıza. Ee, başladım mı? Başladım mı? Aman ya. Bakalım. Çünkü kendim bu şu an gördüğünüz köy benim seviyemin kat kat üstünde bir köy. Fakat hani Valkyrie açısından değil. Yok ya, yapabilirim. İnanıyorum ben. Yapabilirim. Ee, önce şöyle iki tane koyayım aslında. Olmuyor. Evet. Ne yapacağımı bilmiyorum. Evet, internet de gidiyor. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Evet. Şu an ne yaptığımı bilmiyorum. Evet. Huh. Ya çok dengesiz saldırdım ya. Evet, bir anda her şey olup verdi. E, X yayları falan derken bir yıldız dahi alamadık. Ki alabiliyor muyuz? Hayır. Dediğim gibi e, yapmayın. <laughs> Böyle savaşlar yapmayın. Yo ya, e, daha da güzel yapabilirdim. Dediğim gibi hani kendime göre bir rakibe dalmadım. Hero'ların oradan. Hani demek istediğim e, mesela bu Valkyrie'nin ilk tanıtıldığı zamanda e, oyunun hani oynayanlarından Shift Pad var. Chef Pad. Her nasıl okunuyorsa o gayet böyle hani mesela benim şurası gibi. Ee, şu gördüğünüz iki tarafa zıplama büyüsünü koyardı. Şuraya da bir tane koyardı. Köy binasına ula-, köy binasına ulaşılırdı. Daha sonra acele büyüleriyle patlatırdı. Güzel savaşlar olurdu. Ne olmuş? Bizim ikinci dalıyor, altıncıyı alıyor. Evet, savaş zaten cepte. Hani de öyle bir güzel bir savaş olabilirdi. Valkyrie inanılmaz derecede. O, hani ben herhangi bir strateji olmadan, köy düzenine bağlı bir strateji kurmadan sadece on birinci seviye bir köyü nasıl üçersiniz diye soracak olursanız Valkyrie ile üçlerim ben. Ki Valkyrie savaşlarında baya baya üstüne gideceğim. İnanılmaz zevk veriyor anında yok etme becerileri sayesinde. Evet arkadaşlar, öncelikle söylemek istediklerim bu kadar. Çok güzel bir savaş yaptım denmez ama Valkyrie'nin gücünü size gösterebilirim ki gördüğünüz gibi nasıl hemen köy binasının yanına kadar sokulabiliyor. Ufak tefek kusurlar olmasa daha güzel savaşlar olabilirdi. Dediğim gibi şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Ee, aşağı, aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu aşağıdan beğenirseniz çok memnun olurum ki yorum yap kısmından yorumlarınızı, görüşlerinizi, dileklerinizi, her türlü istediklerinizi de bana yollarsanız, yorum yaparsanız çok memnun olurum. Ee, şimdilik söylemek istediklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.